Merhaba arkadaşlar, ben Meta Matematik Emre Hoca. Bugün faktöriyel konusundan devam ediyoruz. A bir pozitif tam sayı olmak üzere a eksi bir faktöriyel artı a faktöriyel bölü a artı bir eşittir yüz yirmi olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. Ben yukarıyı a eksi bir faktöriyel artı a faktöriyel de a çarpı a eksi bir faktöriyel şeklinde yazarsam bölü a artı bir eşittir yüz yirmi oldu. Yukarıya a eksi bir faktöriyel ortak çarpan parantezine alırım. A eksi bir faktöriyel çarpı parantez içinde bir artı a bölü a artı bir eşittir yüz yirmi oldu. bir artı a ile a artı bir birbirini götürür. A eksi bir faktöriyel eşittir yüz yirmi olur. A eksi bir faktöriyel yüz yirmi eşittir beş faktöriyel şeklinde yazılabilir. Buradan a eksi bir eşittir beş gelir. A eşittir altı değerini alır. Cevabımız C seçeneğidir.